Yunanistan Lavorni'de park alanları da mevcut. Hatta parkın bir tanesinin içinden şu an geçiyorum. Burada güvercinler baya bir havanın güzelliğinden şöyle bir görüyorsunuz. Evet, güvercinleri kendi haline bırakalım. Biz park gezintimizi yapalım. Parkın içerisine böyle bir tarihi bir vagon koymuşlar. Şöyle bir tarihi vagonu yerleştirmişler. Lavorni liman kentinde görüyorsunuz. Böyle bir tarihi bir vagon. Üstünde değişik Yunanca yazılar mevcut. Lavorni'de hava çok güzel. Çok kalabalık. Bir balık yiyelim dedik. Maalesef kalabalıktan yiyemedik tabii ki. Yer yok. Çok güzel bir yer tespit etmiştim ben. Gerçekten balığı güzel yapıyorlar. Özellikle hamsi balığını. Ve artı salatalık da güzeldi yanında. Taze ve hoş olduğu için ve ucuz bir lokanta olduğu için çok kalabalık. En az 500 kişi içeride tıklım tıklımdı. Tabii ki ben şu an Lavorni'de ikamet ediyorum. Otelde bu vesileyle biz beklemeye kendimizi alırız. Sakinleştiği zaman tekrar geçeriz diye düşünüyorum. Evet, Gezen Adam İzle gezmeye devam ediyor. Şu an hayalimi süsleyen ve bunu almak için mücadele eden, emekli olup halen çalışan Gezen Adam İzle, işte şu an önümde gördüğünüz karavanı almak istiyorum. Allah kısmet ederse mücadelem onun için, çalışmam onun için. Böyle bir karavana sahip olmak istiyorum. Görüyorsunuz. Şöyle. Ve üzerine Gezen Adam İzle ibaresini koyduktan sonra sizlerle daha çok rahat ve net şekilde gezeceğimden eminim. Evet, şu an kaldığımız otelin yanına geldik. Bu otelde konaklıyorum. Bizim de karavana benzeyen sarı lacivert arabamız aynı park yerinde duruyor. Şu an kullandığımız Sprinter Mercedes aracımız şu an park yeri bulmak çok güç olduğundan buraya sıkıştırabildik arabayı. Ve bu arabayla dünya turumuza, hatta hatta en çok Avrupa turunu gezmek için mücadele ediyoruz.
Evet, Gezen Adam İzle gezmeye devam ediyor. Siz izleyenimlere bu Gezen Adam İzle ile ilgili daha çok net ve daha güzel, ilginç yerler bulup sizlerle gezip tekrar bir araya gelmek üzere. Hoşça kalın diyorum. En güzel günler sizlerin olsun.